FCR GYO'yu diğer GYO'lardan ayıran temel özellikler nelerdir ve bu farklılıklar yatırımcılara nasıl avantajlar sağlar?
FCR GYO'yu farklı kılan en önemli unsurlar yenilikçi vizyonumuz, güçlü finansal yapımız ve sektöre değer katan özel projelerimizdir. Portföyümüzde yer alan şehir otelleri, sağlık turizmi projeleri ve karma kullanımlı yapılar yatırımcılarımıza sürdürülebilir gelir sağlama potansiyeli sunmaktadır. Ayrıca şirketimizin mevcut durumda hiçbir finansal borcunun bulunmaması yatırımcılarımıza büyük bir güvence sağlamaktadır. Borçsuz yapımız operasyonel esnekliğimizi arttırırken yeni projelere daha hızlı ve etkin bir şekilde odaklanmamıza imkan tanıyor. Bu finansal istikrar FCR GYO'yu sektördeki diğer oyunculardan ayıran temel özelliklerden biridir. Bu güçlü yapı yatırımcılarımıza hem güven hem de uzun vadeli kazanç fırsatları sunmaktadır.